Abi oyunu Tofaş yapmışlar lan. Abi oha, gaza bak. Arkadaşlar. Tofaş. Kaç gidiyor lan sen? Abi Tofaş lan. Bak bak göstereyim bir de direksiyonunda yazıyor. Tofaş yazıyor bak. Bak Tofaş.
Aa, peynir de koydu. Şeker peyniri.
Hadi be. Lan Togg var mıdır ki?
Çok kolay ya.
Abi ne kadar hızlı gidiyor. 100 100. Sireni geçer mi ki? Allah Allah. Tofaş. Sakın. Hadi. Tofaş. Acayip. Tofaş'ın aynısını yapmışlar. Tekerleklerine bak. Tofaş. Ana. Dur bir göstereyim dur. Şeyini göstereyim size. Bak Tofaş bu. Tofaş. Togg'u bularsam valla. Togg var mıdır ki lan? Tofaş var. Togg lazım bize. Togg mu? Abi Togg. Togg mu abi? Abi lütfen Togg olsun. Abi Tofaş bulduk lan. Togg mu bu? Abi Togg. Togg abi. Togg Togg. Togg.
Göndermedim.
Togg mu bu? Ya Togg değilmiş ya aga be. Togg da bir olsaydı. Togg de bak. <coughs> Abi, bu da Togg değil. Abi Togg. Togg lazım bize. Bu Togg gibi lan. Dur bir Togg bulalım. O Tofaş'ı bulduk abi. Tofaş. O Tofaş Togg.
Evet, biz de soğan koyduk.
Ana. Dur bir bakıp geliyorum. Ben bir şeyin resim. Abi Togg'u da buldum. Togg. Abi Togg. %100 Togg. Togg abi Togg Togg Togg. Gelecek mi lan? Togg lan Togg. Lan Togg.
Uy! Kaç basıyor lan? Tok! Wow! Lan Tok ne kadar hızlı gidiyor lan? Lan kaç basıyor? 200 basıyor lan. 200 basıyor Tok. Oğlum adamlar lan Tok. Bu oyunu yapacağız Türk lan. Tok'u yapmışlar lan. Lan al al. Abi Tok lan. Gerçek Tok bu. Abi Tok. Dur bir tekerleğine bakmam lazım. Tekerleği aynısı. Abi Tok bu Tok. Direkt Tok. Tekerleği de aynı. Abi tekerleği Tok. Tok. Her şey Tok. Full Tok full. Tok kaç gidiyormuş lan? Dur bir bakalım mı? Tok. Dur. Neden girmiyor? Dur bir. Neden basamıyorum ben? Ha, basıyorum açılmıyor. Neden? Kaç? Aa, Tok 200 gidiyordur abi. Bak. Bak. Aa, Tok direkt bastığında Ezgoz çıkıyor baksanıza. Lan Tofaş da gördüm. Ben Tofaş da gördüm. Gerçek hayatta Tofaş da gördüm. Tok da gördüm. Aynılar işte. Bak. Tofaş'ı da gördüm. Tofaş nerede abi? Zaten Tofaş'ın olduğunu öğrendik. Bak T yazıyordu. To. Tofaş yazılı Google'a. Chrome'a. Tofaş. Tofaş araba deyince Tofaş deyince aramıyor. Tofaş araba deyince arıyor. Oh. Tofaş araba, Tofaş araba. Görseller. Aha Tofaş. Uf. Aynısı, aynı, direkt aynısı. Aha bak bunu görmüştüm ben işte. Bak şu to. Bak Tofaş. T yazıyor mudur ki? O dur dur. Tekerlekleri aynı, dur bir bakalım.
<coughs> Şuna bakalım. İşte Tofaş bu. Bak dur, önünde Tofaş yaz. Yok, Tofaş yazmıyor. Lan TR yazıyor. TR. Ana aga be. Lan TR yazıyor. Aga be. Lan TR yazıyor ya. Türk abi. Kalbimi vurdum. Uf abi Tofaş. Dur bir şey yapayım. Wow, Tofaş, Tofaş. Tofaş böyle. Tofaş dediğim böyle olur abi. Wow, Tofaş oğlum. Oğlum Tofaş, Tofaş. Tofaş. Wow. Hadi lan kaç gidiyor bak. Aa, Tofaş hızlı gidiyorsa. Ha, önü gitti önü. Tofaş'ı hiç vurmadan abi Tofaş. Ses duymuyor musun lan? Dur ellemiyorum hiç. Bak full gaza basıyor. Abo! Saniyede 49 gidiyor. Of. Lan Tofaş be. TR yazıyor be. Bir Togg'a bakalım. Wow! Lan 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 lan! Oha, Tofaş'a hiçbir şey olmadı lan. Sadece çizim. Ha, Tofaş'a şey olmuş. Ama çok iyi araba ya. Saniyede 19 gidiyor. Bak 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 bak, Ezgaz'a bak. Abi Tofaş var. Tofaş var. Lan Tofaş var. Görmüyorsunuz mu lan? Türk arabası, Türk otomobilimiz. Lan görmüyorsunuz mu? Tofaş var lan, Tofaş, Tofaş. Herkes durur öyle ha. Ne oldu Tofaş, Tofaş. Tofaş lan Tofaş, Tofaş. Koca Tofaş. Yumurta kafalılar. Bunun karşısında bok kalırsınız lan. Tofaş'a bak abi. Dur, Togg'u bir ver abi. Bak. Togg'u var abi. Togg'un plakası yok mu? Ya aga be. Togg'un plakası yok. Ama Togg abi. Togg şöyle gidiyor mu ki? Dur bir basayım.
Aa, dur. Oğlum öyle değil. Olmuyor bunda şey. He, spor araba olmadığı için olmuyor böyle. Şey neydi ya? İşte arkasından duman çıkartıyor ya. Olmuyor. Ama Tofaş abi. Tok ve Tofaş var. Ama Tofaş daha iyi abi. Tofaş. Tofaş bayağı hızlı. Bu pek hızlı değil bak. Dur bir bakayım. Ana. Lan full basınca bak. Basmıyordum. Full basınca ne oldu? Abo taksiyle. Abi, taksi. Taksi. Oğlum taksi hayvan mısın lan sen? Benim 3-5 tekerleğim çıktı senin. Tövbe. Bir yarışmaya gideyim mi lan Tok'la? Hep Tofaş'la. Abi şimdi şey geldim. 3, 2, 1. Görün lan. Lan Tofaş var, Tofaş. Tofaş oğlum, Tofaş. Koca Tofaş var. Abo, Tofaş, Tofaş. Tofaş da drift atıyormuş. Nefis drift atıyor. Aa, neden arabaları geçmedi? Direkt şey yapayım. Hadi. Full basıyorum şu an. Tofaş bayağı hızlı gidiyor. Tofaş'la onlarla bir çarpacağım. Kamyon getireyim mi lan? Kamyonla of. Kamyonu getireyim şuraya, şöyle şöyle yapayım bak. O koca otobüsü şöyle yapacağım. Tamam mı? Dur bir. Çok hızlı bir araba biliyorum. Ben onlar nereye gidiyor bir takip edeceğim. Aa bak nereye gittiklerini öğreneceğim bak şimdi. Bu oyunun en hızlı arabası. Uf, motora bak. Abi ne kadar hızlı gidiyor. Tofaş. Abi Tofaş mı yer? 41 140. Baba Tofaş daha iyi. Tofaş. Tofaş. Ama hızlı bak. Bak abi hızlı. Çok hızlı. Tofaş onu geçer mi bilmiyorum ama. Tofaş geçer abi. Tofaş en iyisi.
Hadi be. Hadi bir geç ya. Nereye gidiyorlar bunlar? Ben bir takip edeyim sonra otobüste bir çarpacak otobüse. Acayip olacak o. Otobüse çarpacaklar ama. Bu araba otobüse çarpacak. Hepsi. Şimdi nereye gidiyoruz abi? 140 falan gidiyor. Bunlar da 140 falan gidiyor. 150, 160. Tamam geliyorlar bunlar. Tam bitiş çizgisinde ben. Bitiş çizgisi. Tamam abi ben otobüsü çekeyim ben oraya. Ay gezi otobüslerinden getirdim. Tamam mı? Şurayı çekiyorum. Çek çok yavaş. Çok yavaş. Kullanamıyorum lan. Daha manyak şeyler yapacağız. Video kapanmıyor abi. Bitmiyor video. O bir şey yapıyor ya. Allah. Kafamı karıştırıyor şu an. Hı. Bak şimdi araba bir çarpacak buna. Bekliyoruz abi. Hızlan. Şuradan itibaren. Bekliyoruz abi. Geldiğinde hızı kapatacağım. Hadi be. Hadi çarpmasını istiyorum. Hadi. Bak şuradan tam buradan gelecek. Bir çarpacak otobüs yuvarlanacak lan. Kaç araba var orada? Supra falan var. İnşallah durmazlar lan. Sivri sivri çarparlar. Hadi lan. Şey oluyor mu lan şeyde?
Çok güzelmiş.
Otobüste. Oha oluyormuş lan. Otobüste şey drift oluyormuş.
Ne yapayım oğlum sen?
İyi.
İyi misin rahatın?
Video çekiyor.
Geçen gün neredeler çocuk diyor.
Video çekiyor.
Senin gibileri kumar ettirdim.
Aynen. Annen gelin çok mu?
Arkadaşlar. Oha. Aa.
Ne oluyor? Hepsi buraya çarptı. Bilmiyordum. Hepsi de çarptı ama. Ne diyor? Nasıl gidiyorlar bunlar lan? Supra adamsın lan. Hiçbir şey olmadı lan. Supra. Bu da gidiyor. Abi Supra gitme lan. Supra. Başım Supra. Supra. Bak Supra Bey. Bir daha baktım bir daha orada görüşürüz yap. Tam yaparken görüşürüz. Tamam yaptım ha. Yaptım. Bir çarpacak. O daha hızlı oldu. Orada arkaya çarptım. Şimdi bak nasıl yuvarlayacaklar. Yine hızlandırdım abi. 3, 2, 1. Hızlandır. Ama biz bir geziye gitmiştik. Aynısı lan. Harbiden lan aynısı. Buraya yastık koyuyorlardı tam. Tam şuraya yastık koyuyorlardı, tamam mı? Orada şey yapıyorlardı. Bir tane yardımcısı vardı. Hayır, yardımcı değil de bir tane adam vardı. Hayır öyle değil. Yolcu diye bize bir yere gittik ya biz. İsa falan o yerlere gittik ya. Hep İsa peygamberimiz sallallahu yapıyor. Oraya gittik ya biz. Orada şey işte. Orada şey orada bu şey oh! Konuşurken birden geldi. Lan beni Allah beni taşıyor lan. Supra adamsın lan. Taşı taşı. Supra acayip lan. Supra. Supra beni hızlandırdı lan. Aga be. Bak bak. Benle birlikte geliyor. Nasıl dönüyor Supra? Bak yavaş yavaş gidiyor. Supra adamdır. Gerisi yalandır, şaka şaka. Tok daha iyi. Tamam tok. Döndür abi.
Supra beni taşıyacaksın lan. Hadi Supra. Supra bak. Arkadaşlarına yetişemiyorsun. Ne oldu aga? Ne oldu Supra? Ne oldu? Ağla ağla. Arkadaşlarına yetişemedim. Oo, oo! Allah Allah Supra. Kaşınma oğlum. Supra bak kaşınıyor. Supra şey yapıyor. Hadi lan sen bana şey yardım et ondan sonra diyor. Kimden ses geliyor lan? Geliyorlar. Buradan gelecek. Bekliyoruz. Aa, işte geziye giderken 7 gün neydi ya, bir hafta yani 7 gün bir geziye gitmiş. Her yurt dışına gitmiştik falan. İnsanın evine falan gitmiştik. Öyle işte. Bu arabayla da sen bana neden geliyorsun abi? Tövbe ya. İşte şey falan almıştı. Ne yapıyorsun aga? Ben bir şey demiyorum. Bug oluyor. Yolda mı kaldılar ki? Git git sen. Bug'a girdi. Hadi bir daha yap. Bir daha beni uçur. Hadi beni bir daha uçur. Heh. Ne yapacağını bilmiyor araç. Beni algılamıyor araç. Al git artık. Git lan. Şerefsiz enadi. Ha 2 saat oldu ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Otobüs oldu. Otobüsler çok güzel abi.
Treni durdurabilir mi lan bir otobüs? Daha bitmedi oğlum. Şimdi gel. O neden şu neydi anne ya? Anne adı neydi? Hani kartlı otobüsler. Heh, F1 F1 ya neydi ya? F1 işte, oyunda F1 var. Nedense F1 100 basıyor. Ha, nedense F1'in koltukları var. Onu demek istedim. Buna binmiş miydik lan biz? Yo, binmemiştik lan. İki katlı lan. Böyle bir şey görmedim ben. Nasıl iki katlı olur lan? Ana. Kaç tonu şeyler taşıyor. Tekerlekler taşıyor. Jant taşımıyor. Şey lastik taşıyor. Lastik nasıl şey taşıyorsa ben. Hadi be. Gel lan gel. Gel. Sivri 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 gel. Hadi hadi. Tutacak. Gidiyor. Sonra şey hava uçacak. Bir şey bayrakları var. Oo. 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 Oh my. Abo. Koltukların yerlerinden oynamış. Supra Bey. Supra Bey. Merhaba. Sen git. Sen git oğlum git. Bu üçü gitmesin. Şu üçü gitmesin abi. Gitme lan. Bunu öyle değmemiş. Buna bir şey olmamış şu arabanın yeşil. Şu kırmızı araba kalmış ya. Kırmızı bok olmuş. Yeşille gitti. Supra Bey. Kaldınız geriye. Ben Supra Bey'i oyayım ki? Supra geçer mi ki? Ben bu adamı indirip direkt tren istasyonuna gidiyorum. Bu Supra'yı kullanan bir de modifiye yapıyorum, tamir ediyorum. Şey Supra adamdan Supra'yı çalıp da modifiye ediyorum. Görüşürüz. Ay direkt kaçmam lazım. Modifiye hızlı yaptı adam. Tamam mı? Şey yaptım. Hemen kaçıyorum şu an. Hemen Supra ile kaçmam lazım.
Kaçmam lazım. Adamın sahibi bu. Bak. Arkamızda şu an adamın sahibi. Bu adamın sahibi. Ha, arkadaşı var değil kırmızı. O işte. Bu da bizi sıkıştırmaya çalışıyor. Nerede abi adamın sahibi? Oğlum oğlum sıfır. Bunu da biz atakla. Aa!